Arkadaşlar selamlar. Yeni bir yayında yine sizlerle beraberiz. Bugün size Clayton Park'taki Kenshin Goodman Library'sinden sesleniyorum. Burası yeni açıldı. Daha doğrusu bir bölümü tamir halindeydi ve bitirildi, yeni açıldı. Çok böyle ortalığa girmiyorum şimdi, insanlar ders çalışıyorlar, bir şey yapıyorlar. Bir de belki çekim izni falan filan mevzuları olabilir. O yüzden şöyle bir etrafı inceden bir göstereyim dedim. Bilmiyorum ne kadar görünüyor. Belki birazdan yürürüm ama biraz bilgi verme amaçlı aslında kendimi çekiyorum. Kanada'da biliyorsunuz yani yayınlar çok fazla. Toronto tarafından, Montreal tarafından arkadaşlar kayıtlar yapıyorlar. Bazen güzel yerlerini paylaşıyorlar. Kanada'daki güzel şeyleri paylaşıyorlar. Bazen sıkıntılı şeyleri paylaşıyorlar. Biz insan olarak genellikle sıkıntılı şeylere odaklanma konusunda biraz daha başarılıyız. Yani hızlıca sıkıntılı tarafları görüp başarılı tarafları, olumlu tarafları görmeyi bazen e, unutabiliyoruz. Bu da çok normal. İnsanın doğasında bu var. Ama ben mümkün olduğu kadar Kanada ile ilgili güzel ve bazı sıkıntılı noktaları sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bugün bir tane bir güzel konulardan paylaşım yapayım. Sonra zaman olursa da bir de sıkıntılı yerlerden de bir kayıt yapabilirim. Güzel yerlerden kayıt olarak, bir paylaşım olarak özellikle mesela dün araç sürerken aklıma geldi. Yani şehirlerin çok doğal olması. Bizim özellikle ben İstanbul'da yaşıyordum ve diğer yerlerde yaşarken yani gerçekten doğayla iç içe olmamız bitmiş arkadaşlar. Yani Türkiye'de gerçekten bilinen yeşilli olan e, bağımsızlığımızın diyeyim, bağlılığımızın değil, genellikle yeşile olan uzaklığımızın ya da herhangi bir yeşil alan bulduğumuz zaman oradaki bizim ne yapacağımızla ilgili bilemem, bir şey bilemememizin, hızlıca bir gidip hemen piknik yapmaya çalışmamızdan kaynaklı doğayla biraz bağımızın bozulması durumları var aslında. Özellikle büyük şehirlerde. Dün ben bir lokasyona gidiyordum. Çok rahat bir şekilde aslında şey yapabildim. Çok rahat bir şekilde doğayı izleyebildim, gün batışını izleyebildim. Beni rahatsız eden binalar, beni rahatsız eden beton bloklar yoktu. Ha şimdi baktığınız zaman Toronto'da bunların hepsi var. Gittiğiniz zaman şehir New York gibi aşağı yukarı binalarla dolu. Ama ona rağmen yani beş dakika on dakika istediğiniz yöne arabayla sürüp böyle bir orman alan ya da bir bahçe, bir park benzeri şeyler bulabiliyorsunuz. Ee, daha böyle rahat olabiliyor. İkincisi, bazen Türkiye'den YouTube'ları izliyorum. İster istemez unuttuğum bazı şeyler var İstanbul'da karşılaştığım zaman canımı çok sıkan. Burada hiçbir zaman çakarlı araç yok arkadaşlar. O çok güzel. Yani bir tek polis, itfaiye ve ambulans bu şekilde gidiyor. Diğer türlü hiç kimse bir çakarlı araç Trafikte bir geçiş üstünlüğü falan filan diye bir şey yok. Hatta çoğu zaman iki şeritli yol, elli ile gidiyorsunuz. Arkanızdan süper araç gelebiliyor ya da yedi bin motorlu bir araç geliyor. Arkanızda elli ile o da geçmeye gitmeye başlıyor. İstese sizi sollar, ilerler, geçer. Doğru düzgün kamera falan da yok. Ama insanlar burada kurallara uymayı tercih ediyorlar. Çok acil, belki Toronto'da ve bazı yerlerde biraz daha acelesi olan insanlar olabilir. Ama benim kaldığım yerde Halifax'te çok aceleleri de yok. İnsanlar yavaş yavaş bir noktadan diğerlerine gidiyorlar. En güzel olan şeylerden bir tanesi kütüphaneler. Bunlar Anglo-Sakson ülkelerde çok popüler. İngiltere, Avustralya, Amerika ve burada Avrupa'da da kütüphaneler çok önemli bir kültürel yer teşkil ediyor. Burada insanlar sadece kitap okumuyorlar, gelip ders çalışıyorlar. Çocuklar için aktiviteler oluyor, büyükler için aktiviteler oluyor. Bilgisayar dersleri veriliyor, dikiş nakış kursları veriliyor. Bir tanesine geçen de ben katıldım, çok komikti. Bilmediğim bir şeyler öğrendim. Hani Türkiye'de öğrenemez miydim? Kesinlikle öğrenebilirdim. Ama burada belki daha ilginç kılınıyor. Belki farklı bir kültürde bunu denediğin zaman daha eğlenceli oluyor ya da ihtiyacın olabiliyor. Motivasyonumu tam olarak bilmiyorum nasıl bir şeyle başladım ama çok zevkliydi. En azından burada paça yapmayı öğrendim. Onun dışında çocuklara yönelik çok fazla aktivite var. Tabii çocuk sayısı benim bulunduğum Nova Scotia eyaletinde çocuk sayısı yine bir nebze var. Yani bayağı gençler olmasına rağmen Türkiye ile karşılaştırıldığı zaman ya da birkaç yerle karşılaştırıldığı zaman çok çok daha az olduğu için çocuklara yönelik çok büyük bir ilgi ve bunlarla ilgili bir çalışmalar aslında var. Ee, mesela geçen gün bir sihirbazlık şeyi vardı. Şimdi karşımda size göstermeyeyim ama ileride belki yürürüm. Bir atölye var. Çocuklar küpleri bir yerlere bir yerlere götürüyorlar. Ve bunlar ücretsiz. Ya da burada bir havuza gidiyorsunuz. Yanım, yan tarafında da Canada Games var. Havuz var orada, çok güzel. Dışarıyı görebiliyorsanız. Orada da mesela siz havuzda yüzerken, Türkiye'de de böyle yerler var çocuğunuzu bırakabileceğiniz. Ama burada biraz daha sisteme sokmuşlar. Child Minding diye, Minding mi? Minding mi? Min, tam olarak telaffuz edemediğim bir ismi var. O çocuklarınızı beş dolara veriyorsunuz. Bir saat iki saat orada oynuyorlar. Rahatlıkla hayatlarına devam edebiliyorlar. Onun dışında arkadaşlar, işte trafik, doğa, doğal güzellikler, bazı insanların daha saygılı olması, bazı iş yerleri konusunda bazı avantajlar var. Yani daha planlı programlı, daha hayat ve iş dengesinin, e, tutturulduğu bir iş dengesi var. En fazla aslında bunları söyleyebilirim güzellikler olarak. Ve belki de bunu ben Türkiye'de yaşayan yabancı arkadaşlarıma da söylüyorum. Bir yerde Turist olmak, bir yerle çok engage olmamanın da verdiği bir avantaj. Ha, bunu sadece Kanada'da mı yaşardım? Yok, her yerde bunu yaşayabilirdim. Ama bir yerle çok engage olmuyorsun. Çünkü çok engage olursan, yani çok bağlanırsan oraların sorunları size çok riayet ediyor. Yani ben mesela Türkiye'de yabancı bir arkadaşımla çalıştım, tanıştığım zaman Türkiye'deki birkaç böyle hoşuma gitmeyen şeyden bahsettiğim zaman ya sizin asfaltınız var, çöpleriniz zamanında alınıyor diyordu. Şimdi ben düşündüğüm zaman onu da o da olmasın mı diye düşünüyorum. Ama adamların ülkesinde o da olmuyor. Öyle baktığın zaman adamın isteği o. Ben şimdi buradaki Kanada'daki adama ya burada çakarlara çok deyince adam diyor ki yani çakarlar senin hayatında ne gibi bir sorun yaratıyor? Doğru ama canını sıkıyor. Ya da ben şey dediğim zaman ya burada yurt dışı çıkış bul harcı yok. Adam bir kere zaten ne olduğunu anlayamıyor. En büyük şey o. Sonra diğer bazı konular da yok diyeceğim de onlara da Kanada'nın kötü yerlerinde değineceğim. Mesela Türkiye'deki e, işte ev sahipleri, ahlak bozulan ticaretçiler, dolandırılma hikayeleri, sıkıntılı iş yerleri falan bahsedeceğim ama yavaş yavaş, yavaş yavaş bu Covid sonrası ekonominin bozulmasıyla mı diyeyim artık belirli nedenlerden dolayı onlar da buralara doğru riayet ediyor. Günün sonunda unutmadığımız bir şey olması lazım. İster Kanada, ister Mars, insan insan arkadaşlar. Eğer paranız çoksa, ortada çok para yok, varsa herkes mutlu. Para azalırsa herkes mutsuz. Sıkıntılar o derece artabiliyor. Biraz iyi yönlerinden bu şekilde bahsetmiş olayım. Yani doğal olması, insanların biraz daha kendine zaman ayırabilmesi, multi kültürel olması, yani bir günde beş dil konuşabiliyorsunuz, farklı insanlarla tanışabiliyorsunuz, eğitim oranının çok yüksek olması, toleransın yüksek olması, güler yüzlü insanların olması, planlamanın, düzenlemenin düzgün olması, sınıf farklarının çok daha böyle insancıl şekilde olması. Şöyle söyleyeyim, yani kesim ayrımının az olması diyeceğim ama o da biraz yavaş yavaş bozulmaya başlamış. Yani ondan da belki iyi, belki kötü tarafta bahsederim. Türkiye'de biliyorsanız yani bir kafede çalışırsanız hiçbir zaman belirli bir şey sahibi olamazsınız. Şimdi işi iPhone arabaya getirmek istemiyorum ama Türkiye'de de en büyük masraflar bunlar. Düşünün yani ne masrafınız var? Ev, araba ve telefon dışında büyük masraflarınızı sayın desem bana sayamazsınız. Çok az yani. Hani illaki vardır ama yani sağlık zaten e, para ödenmiyor genellikle. Ya da birçok şeye para ödemiyorsunuz. Burada tabii ki bunların hepsi, özellikle ev biraz pahalı olmakla beraber araç ve e, teknoloji rahatlıkla ulaşabildiğiniz ve Hayatınızı devam ettirebildiğiniz yöntemler. Ama bilmediğimiz, Türkiye'de çok ucuz olan, burada bize çok pahalı gelen, aslında buranın olumsuzlukları denebileceğimiz, şey diyebileceğimiz şeyler de var. Onları da sizlerle paylaşacağım. Bu bölüm şöyle bir kısa bir güzel şeylerinden bahsettiğim bir bölüm olarak gelsin. Birazdan zamanım olursa yavaş yavaş bazı sıkıntılı olan konulara da değinmek istiyorum. Çünkü sıkıntılı olan konuları da yeni gelecek arkadaşlar belki bilmesi kendileri açısından hayırlı olur. Çünkü yani American Dream ve Canada Dream biraz eskisi gibi değil arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkürler.